Var. Betonların altında kaldıkları için ölüyorlar. Yani terör kurşunuyla değil, beton yığınının altında kaldığı için ölüyorlar. Böyle de bir yavaş yavaş bir algı oluşmaya başlandı. O bölgelerdeki karakollara çok sağlam, RPG'lerle, roket atarlarla yıkılmayacak derecede sağlam bir kulübe yapılacak. Kulübe dışındaki duvarlar sağlamlaştırılacak. Aynı zamanda nöbet değişimi yapılacak alan çıplak gözle görülebilir değil, bir tünel içinden geçilecek. Böyle bir sistem var. Geç kalınmış mıydı buna?
Ya şimdi tabii ki geç kalınmaktan ziyade artık bazı şeylerle yeni yüzleşti insanlar. Tabii silahlı kuvvetleri sadece terörle mücadele eden bir boyuta indirgeseniz işte bu paralı askerlik, profesyonellik boyutu konuşulabilir. Bu ülkede işte Gölcük'te yaşandı, işte bu bölgede Marmara depreminde yaşandı. Silahlı kuvvetlerin işte bir nebze de yedek yardım kuvvetidir silahlı kuvvetler. Sadece olayı silahlı kuvvetleri terörle uğraşan bir birim olarak algılamamak lazım. Bizim ülkemizin bir sürü problemi var. Dolayısıyla bu süreci, terörle ilgili mücadeledeki süreci daha destekli, daha teknolojik, işte dünyanın geliştiği en iyi şeylerle bu insan hayatını, yani insanın ölümünü önleyecek, o insanların hayatını kurtaracak tedbirlerin bugün gelişmiş bir sürü düzenlemeler var. Sadece betonla değil, taşımalı şeyler var. Taşımalı bariyerler var. Gidiyor insanlar kuruyor, yani tank mermisi geçmiyor. Yani teknolojiyi kullanarak tabii ki bu süreci, yani bu olayları daha azaltmak mümkün tabii yani.
Evet.
Ama geç kalınmış bir şey olaraktan ziyade ya, yaşanan süreçte bunlar tecrübeyle oluştu. Yani her şey bir anda akşamdan sabaha oluşmuyor Ersin Bey. Terörle mücadelede tecrübe kazandık. Yıllar öncesine göre tabii ki çok daha güçlü bir yapıdayız. Ama terörle mücadele etmeyi öğrendi bu ülke.
Evet.
Öğrendi ama maalesef bu acıları da yaşıyoruz. İnşallah son oldu diyelim. Bundan sonra olmasın.
Yine siyasi sormuyorum, siyasi cevap istemiyorum. İstihbarat zafiyeti olduğu belirtildi bazı konularda. Var mıydı? Çok kısa yanıt alabilir miyim?
Ya ben zannetmiyorum.
İstihbaratımız kuvvetli değil mi?
Yani ben zannetmiyorum istihbarat yani, olayı. Çünkü o bölgedeki görev yapan insanlara haksızlık olur. Yani o bölgede görev yapmayan insanların bu şekilde konuşmaları insanı acıtıyor. Yani gidip dediğim gibi o caddeler işte yani bu kaldırımda 100 metre yürümeye benzemez. Bir o bölgedeki insanlar o dağlarda, oralarda bir yürüsünler, oralarda bir görsünler. Yani ahkam kesmek kolay. Ahkam kesmesin kimse. Orada görev yapan insanları da incitmesinler. Orada görev yapmak yani Gerçekten zor. Dolayısıyla o insanların hakkını teslim etmek lazım. Yani bir takım zafiyetler olabilir. İnsanız, hepimiz insanız. Hepimiz insanız. Hatalar olabilir ama bunda kast aramak, işte yani zafiyeti kasta yapılmış gibi algılatmak yanlış. Zaaf olabilir, yanlış olabilir. Hepimiz insanız. Her yerde hata yapabiliriz. Orada hatalar olabilir. Ama bundan bir kasıt üretmek, kast algısı oluşturmak yanlıştır.
Evet.
Bunu yapmamak lazım.
Evet efendim. Gerçekten çok zevkli bir sohbetti. Kitabınızı anlattık, kitabınızdan konuştuk. Neredeyse kitabı bize özetlediniz. Tabii ki okunmasını da istiyoruz. Kitabınız nerelerde satılıyor? Kitap evlerinde var mı? Biraz bahsedin.
Kitap evlerinde var. Biz TEMAD, Emekli Astsubaylar Derneği şubelerinde etkinlik yapıyoruz. Ben bugüne kadar 36 şubemizde imza günü tertip ettik. İmzaladık kitabımızı. Cumartesi günü de Gölcük'te.
Yapacaksınız.
Evet, bir etkinliğimiz var. İşte aynı zamanda oradan pes diyeceğiz. İşte bu son gazetecinin yaptığı o aymazlığa oradan pes diyeceğiz.
Evet.
Yani bu Gölcük çıkış noktamız olacak. Ayın 8'inde orada arkadaşlarımızla buluşacağız. Kitabımız dediğim gibi herkesin okuması gereken, özellikle sivil insanların bilinmedik bir kapı araladık insanlara. Bugüne kadar yapılmayan bir şey yaptık. Yani böyle bir kitap bu zamana kadar yazılmadı. İlk defa böyle bir biz de anlatıyoruz. Bizi bizden dinleyin dedik. Çünkü bizi hep dediğim gibi yanlış bir algıyla bizi şöyle bir yere koydular. Hedef haline getirdiler. Biz aileyiz diyen ailelerin reisleri bize sahip çıkmadılar. İşte bu son olayda da gördüğümüz gibi. Bizim de işte hak arama mücadelesi için 13 maddelik bildiri yayınlayan Genelkurmay bir mensubu için yani hak etmediği ifadelerle bir konuya ses çıkarmıyor. Ama benim hak mücadeleme, benim emek mücadeleme, benim onur mücadeleme bildiri yayınlıyor. Ama ailenin mensubuyuz diyorsun, o ailenin bireylerinden bir tanesinin hakkını hukukunu koruma adına sesini çıkarmıyorsun. Şimdi bu Güneydoğu'nun işte resmi biz unuttuk getirmeyi unuttuk. Bir resim var.
Evet.
O dağların başında bir tane astsubay arkadaşımız. O yüreği dağlardan büyük o çocuk. Ufku oralardan daha geniş. Ya o çocuğun hakkını kim arayacak? Yani o çocuğun hakkını aramak için astsubay olmaya gerek yok ki. Azıcık insan olun yeter. Yani bunu bir isyan bilmem ne gibi algılatmak yanlış. Yani bir insan, bu ülkenin insanı. Yani o çocuğun hakkını, hukukunu aramayı başka türlü bir algılatma yoluna gitmek vicdansızlıktır.
Evet.
Yani o çocuğun hakkını aramak azıcık insan, azıcık vicdan yeterlidir. Kim olursa onu savunur. Hepimiz savunuruz.
Peki tabii.
Dolayısıyla yani biz silahlı kuvvetler bir aileyiz diyen insanlar, silahlı kuvvetlerdeki ailelerin, aile içindeki evlatlarına üvey evlat muamelesi yaptılar. Diyoruz ki aile reisiysen evlatların arasında ayrım yapma. Evlatların arasında fark gözetme. Yıllarca hakkınızı hukukunuzu çiğnediniz. İşte bak eğitimimizi engellemeye çalıştınız, engel olamadınız. Bugün astsubayların hepsi hemen hemen ikişer üçer üniversite bitiriyorlar artık. Bitirdiler.
Bitirdiler. Bizim o diplomalarımız yok sayıldı. Yok görüldü. Yok görüldü. Ya şimdi engel olamadın. Zeki insanlarız biz yani. Sen ne kadar engel olsan biz gitti okudu arkadaşlarımız. Okudular yani. Zamandan feragat etti okudu. İşte hissiyatından feragat etti okudu. Ama engel oldular yıllarca. Bizim okumamızı istemediler. Eğitim almamızı istemediler. Böyle bir ayıp olabilir mi? Ve bunu şimdi düşünün yani. Aydınlanma, hayatını ülkenin gelişmesi, eğitim için savaşlar sonrası Cumhuriyeti kurmuş Atatürk. Eğitim değil mi? Okullar işte okul hamlesi başlatmış, aydınlanmanın en büyük ayağıdır. Ve bu insanlar Atatürkçülük adı altında bizim eğitimlerimizi engellediler. Ya sen nasıl Atatürkçüsün? Atatürk'ün dediği o mu? Atatürk bir meslek grubunun içindeki, kendi ailenin içindeki çocuklarına eğitimini engelleme demiş sana ya. Yıllarca heykel Atatürkçülüğü yaptılar. Atatürk'ü anlamadılar kendileri. Anlamadıkları için anlatamadılar. Ve <clears throat> bizi yıllarca engellediler. Eğitimimizi engellediler. Öğretimimizi engellediler.
Evet.
Açık öğretim sınavları olurdu cumartesi, pazar günleri. Gitmesin arkadaşlar diye mesai yaptılar yıllarca. Ama engelleyemediler. Engelleyemediler.
Evet.
Bugün astsubaylar gerçekten hem eğitim olarak hem öğretim olarak iyi seviyedediler. Çoğu da zaten bilimsel çalışma yapan doçentler arkadaşlarımız var, profesör arkadaşlarımız var, üniversitelerde dekan arkadaşlarımız var. Ama bu dekan olan bazı köşelerde duran arkadaşlarımız bu zamana kadar astsubay olduklarını söyleyemediler. Niye biliyor musun Resim Bey? İşte bu gazetecinin gibi insanların hedefine girmemek için.
Girmemek için. Hı hı.
Ama şimdi çıkıyor söylüyor artık. Çıkıyor söylüyor. Çünkü yıllarca bizler sırf astsubay olduğumuz için o yaptığımız görevlerdeki başarımız göz ardı edildi. Sadece astsubaylarımızdan dem vurulup en küçük hatada topyekün bir karalama, aşağılama ve şimdi bu arkadaşlarımız artık görsün gereken astsubayız diyebiliyorlar.
Evet. Efendim bizler size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten anlattığınız şeyler gerçekten önemliydi. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili, belki de Türkiye'nin şu anki durumuyla ilgili çarpıcı gelişmelere ışık tutan açıklamalar yaptınız.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Buradan da bir de kendi gazetem Polatlı İstiklal Gazetesi'nde ben halen yazıyorum. Dediğim gibi bu ülkede ne kadar birikiminiz, bilginiz, neyiniz olursa olsun o alan size açılmazsa, o maharetlerinizi sergileyeceğiniz alan bulamazsanız sahip olduğunuz yeteneklerin hiçbir anlamı yoktur. Bir de bizim bu kitabın yazılma sürecinde de, daha öncekisinde de Polatlı İstiklal Gazetesi imtiyaz sahibi Sayın Işık Hanımefendi de buradan selam gönderiyoruz. Bu kitabın yazılmasında katkısı çoktur.
Kendisine de buradan bir selam gönderelim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben de sesini şu anda ulaştıramayan tüm astsubaylar için, emekli astsubaylar için adına size de teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli efendim önemli açıklamalar yaptınız ve onların hakkını gerçekten anlamlı bir şekilde korumaya çalıştınız.
Ben teşekkür ediyorum program için tekrar.
Efendim size teşekkür ediyoruz geldiğiniz için ve çalışmalarınızda başarılar.
Ben teşekkür ediyorum efendim tekrar.
Cumartesi günü de orada Gölcük'te bir etkinlik düzenleyeceksiniz.
Evet, Gölcük'te. Evet. Evet.
Orada herkesi davet edelim buradan.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir reklam arasına gireceğiz şimdi ama